Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Şimdi yine bana gelen ecoatölye ürünlerini inceleyeceğiz. Geçen haftakiler de bayağı iyiydi, yani değişik ürünler vardı. Bu hafta da çok değişik bir şey gelmiş. Yani şunu çok merak ediyorum. AŞÇIYI öp menü tabelası. Çok değişik. O yüzden bunu hemen almalıyız. Muhteşem geometrik küpe. Oyunda küpe kıtlığı var biliyorsunuz. Ciddi oyun vakti şapkası. Ne kadar ya, kolye sevmiyorum. Kolye simlere yakışmıyor. Hadi gelin ilk kıyafetlere bakalım. Ay, kıza gitmeliydik, yanlış oldu. Şunun kulakları gözüküyor, buna bakalım. Bir güzel bakalım. Ondan sonra da diğer bana gelen şeye bakarız. Size neler geliyor? Onlar da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Güzel bence, yani kötü değil. Şu küpeye bayılıyorum ama. Güzel yani, idare eder. Kolye gelmişti bir de. Ben kolye sevmiyorum. Eldiven buradan gelmedi. Kaydetmeden çık. Aa, bir de şapka vardı değil mi? Şapkayı da erkekte mi bakacağız? Erkeklere miydi o şapka? Hiç hatırlamıyorum ya. Şapka yok muydu ya? Hatırlamıyorum. Varsa da yani var diye hatırlıyorum ama niye gözükmedi onu anlamadım. Neyse, hadi gelin en önemli şeye bakacağız. Umarım güzel bir animasyonu vardır. Böyle domuzu öpüyorlardır falan. Şöyle renkleri değişiyor. Ben kırmızıyı seçeceğim. Daha da yaklaşmıyor ya. Biraz küçükmüş. Of ya, animasyonu yok. Sadece hayranlık bestesi var. Peki ya size neler geldi bu hafta? Yorumlar kısmında bana yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşebilmek üzere. Kendinize iyi bakın.